Ve şimdiye kadar hiçbir Ramazan'da karşılaşmadığım bir manzarayla karşılaştım.
Saadet Partisi Bolu İl Başkanlığı Ramazan ayında vatandaşları yalnız bırakmıyor. Mahalle mahalle gezip vatandaşların kapılarını çalarak istekleri olup olmadıkları konusunda düşüncelerini alarak yanlarında oluyor.
Ayrıca İstanbul bizden biraz daha pahalı olabilir. Oradaki
Saadet Partisi Bolu İl Başkanı İsa Sayın, parti binasında bir araya geldiği yönetimiyle birlikte basın açıklaması düzenledi. Sayın, Ramazan ayında vatandaşların kapılarını çalarak ziyaret ettiklerini ve Saadet Partisi'ne üye olmak isteyenlerin gün geçtikçe arttığını da ifade ederek oylarının iki katına yakın çıkacağını da söyledi.
Malumunuz Ramazan ayı içerisinde şimdiye kadar ellinin üzerinde e, vatandaşlarımızın evini ziyaret ettik. Mahallelerde ev ziyaretleri yapıyoruz. Ramazan'da kesinlikle boş durmuyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan bunları paylaşıyoruz ama e, henüz basın olarak sizlere bu konuda bir bilgi vermediğimizin farkındayız. Çünkü biz bunu bütün Ramazan boyunca yapacağız. Yani her gün aynı şeyi e, bilgi vermemiz durumu söz konusu değil. E, şu anda e, Nisan ilk haftası itibariyle neredeyse e, Bolu'da elliye yakın yeni üyemiz var. Bu insanlar hem bize kendileri telefon ediyorlar, biz Saadet Partisi'ne üye e, olmak istediklerini beyan ediyorlar. Hem de biz gidip kısaca bir hallerini, hatırlarını sordukları için, çünkü insanlar Saadet Partisi'nin ne olduğunu, nerede durduğunu, nasıl insanlardan müteşekkil olduğunu çok iyi biliyorlar. Sadece bizi biraz göz önünde görmek istiyorlarmış demek ki. Şu anda ciddi şekilde e, son dört beş ay içerisinde e, anketlerden de gözlediğimiz netice odur. Oylarımızda iki katına yakın bir artış var. Allah'a hamd ediyorum. Seçim zamanına kadar da bunun hızlanarak sürmesini inşallah temenni ediyoruz.
Ramazan ayı dolayısıyla gittikleri ev ziyaretlerinde vatandaşların zor şartlarda yaşamlarını sürdürdüğüne dikkat çeken Sayın, iktidarı demokratik yoldan sonlandırmaya kararlı ve inançlı olduklarını dile getirdi.
Ee, Ramazan ayı boyunca tabii karşılaştığımız mahalle ziyaretlerinde, ev ziyaretlerinde karşılaştığımız manzaralar biraz önce tarif ettiğimiz manzaralardan çok da farklı manzaralar değil. İnsanlarımız gerçekten çok büyük sıkıntılar içerisinde hayatlarını idame etmeye çalışıyorlar. Ama şükür ki Türk toplumu olarak yardımlaşma, dayanışma erdemimizi hala kaybetmediğimiz için e, şu anda ayakta durabiliyoruz. Ben samimi olarak söylüyorum. Başka bir ülkede bu şartlar yaşansaydı insanlar ayakta duramazdı, sokaklara dökülürdü, açlıktan, yoksulluktan perişan olurdu. Bir süre daha birbirimize destek olarak bunu ayakta tutabiliriz ama en kısa sürede bu yetimin malını, tüy bitmemiş yetimin hakkını kendi yandaşlarına peşkeş çeken iktidarı demokratik yoldan sonlandırmaya da son derece kararlı ve inançlıyız.